Selamlar herkese. 3 haftalık bir aranın ardından Marvel Haber ve Söylentilerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde bu 3 haftalık süreçteki haberler yer alacak. O yüzden de birçok haber var. İlk haberimizle başlayalım. The Marvels filminden yeni bir fragman ve yeni posterler yayınlandı. Yani fragmanla ilgili ayrı bir video da çekemedim. Ama çok da konuşmaya gerek bir şey yok. Filmle ilgili zaten çok büyük bir beklentim de yok. Bir Secret Invasion'la büyük bir bağlantısı olabilir diye düşünüyordum ama çıkan haberlere göre öyle çok büyük bir bağlantı da olmayacak gibi duruyor. Yani fragman yine kötü bir fragman değil ama dediğim gibi filmden çok büyük bir beklentim yok. Secret Invasion demişken dizi artık tüm bölümleriyle yayında ve dizinin büyük bir hayal kırıklığı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani nereye bağlanacak tüm bu olaylar? The Marvels'a dediğim gibi çok büyük bir etkisi olmayacak deniyor. Captain America Brave New World için de aynı şekilde bunlara direkt bağlantısı olacağını düşünüyordum ama olmayacak deniyor çıkan söylentilere göre. Ayrıca dizinin yönetmeni de James Rhodes'un Civil War'dan sonra Skrull olduğunu düşündüğünü söyledi. O da kesin bir şey söylemiyor. Büyük ihtimalle artık duruma göre değiştirecekler onu ama yani Civil War'dan sonraki değişti gibi duruyor kıyafetlerinden ötürü de ama bunu da çok rahatlıkla işte hastane kontrolü sırasında yer değiştirdiler diye de değiştirebilirler Armor Wars filminde. Everett Ross da bildiğiniz üzere Skrull çıktı. O da Black Panther Wakanda Forever'da giydiği bir kıyafetiyle benziyordu dizide gördüğümüz kıyafeti. O da büyük ihtimalle Wakanda Forever filminde yer değiştirdi. Daredevil Born Again'le ilgili de bir haberimiz var. Muse karakterinin dizinin ilk kısmında kötü olarak yer alacağına dair. Dizinin ilk kısmı diyorum çünkü 18 bölüm olarak duyurulmuştu bildiğiniz üzere dizi. İlk başta aslında 3 kısma bölünecek diye haberler vardı. 6 bölüm halinde 3 kısım. Ama şimdi de 2 kısma 9'ar bölüm olarak bölüneceğine dair haberler de var. Muse yani Disney'e göre, Disney Plus dizilerine göre biraz daha sertlik göreceğimizi düşündürtüyor açıkçası bana. Umarım da göreceğiz. Tabii ki de Kingpin asıl kötü olacak ama bu dizide de birçok karakteri evrene tanıtacak gibi duruyor Marvel. Spider-Man'le ilgili bazı haberlerimiz var. Onlara bakalım. Çok büyük haberler değiller ama biraz da olsa heyecanlandırabilir. Thomas Haden Church, Sandman'i canlandıran oyuncu Sam Raimi'nin Spider-Man 4'ü geliştirdiğine dair söylentiler duyduğunu söyledi. Comic Book'a yaptığı açıklamada ama çok gerçekçi gelmiyor açıkçası bu söylentiler bana.
Elbet bir Spider-Man 4 filmi görürsek de Tobey Maguire'ın olduğu, Sam Raimi'nin de kesinlikle geri döneceğini düşünüyorum. O yüzden biraz daha zor geliyor bu filmi yapmak ama Amazing Spider-Man 3'ü yapmak daha kolay gibi duruyor. Çünkü yönetmen için kesinlikle bu yönetmen olmalı diye bir şart yok. Andrew Garfield da Amazing Spider-Man 3 hakkında konuştu. Spider-Man No Way Home konsept tasarımlarının yer aldığı bir kitapta yer alıyor bu açıklama. Hikaye asla bitmez. Filme çeksek de çekmesek de bir yerlerde gerçekleşen bir hikaye var diye bir açıklaması var. Amazing Spider-Man 3 olarak geri dönmese de elbette ben hem Tobey Maguire'ın hem de Andrew Garfield'ın açıkçası Avengers Secret Wars'a geri döneceğini düşünüyorum. Yani dönmezlerse özellikle çok büyük bir kayıp olur. Ama bu iki oyuncunun, iki farklı Spider-Man'in de solo filminin gelme ihtimalini düşük olarak görüyorum ben. Andrew Garfield'ın açıklamasının yer aldığı kitapta da, o çizim kitabında konsept tasarımları yer alıyor. Green Goblin'in konsept tasarımları ilgi çekici duruyor. Hem Stark Iron Man zırhının yer aldığı hem de Dark Elf'lerin bazı parçalarının yer aldığı konsept tasarımları yer alıyor. Yine Spider-Man'in yeni kostümü içinde bir çalışmalar var. Gözü için farklı çizimler yer alıyor. Yine Doktor Octavius için de farklı çizimler yer alıyor. Yine Hobgoblin olarak da görüyoruz Ned'i. İlginç tasarımlar var. Hızlı hızlı koymuş olacağım burada. Çünkü çok düşük bir ihtimal olsa da telif atabilir Sony. Özellikle Sony çok fazla telif atmaya meraklı bu YouTube'da. Sony demişken Sony filmleri erteledi. Biraz tedirgin oldular sanırım bu grevlerin devam edebilme ihtimalinden dolayı ve bu süreçte de fazla film yayınlamak istemiyorlar herhalde. Grevlerle ilgili de konuşacağız ama bu ertelenen filmlere bakalım. Kraven the Hunter bu sonbaharda yayınlanacaktı ama bir sene ertelendi. 30 Ağustos 2024'te yayınlanacak. Beyond the Spider-Verse de 2024'te yayınlanacaktı ama daha filmin ses kayıtlarına bile başlamamış oyuncular. Onun erteleneceği çok barizdi. Süresiz olarak ertelendi. Yani 2025-2026'da bile gelebilir. Bu da biraz hayal kırıklığı bence. Yani Part 1, Part 2 diye yaptıysan art arda çıkartman lazım. Across the Spider-Verse'ı erteleyebilirlerdi halbuki. Eğer hazır değilse Beyond the Spider-Verse. Yine Venom 3 çıkış tarihi açıklandı. 12 Temmuz 2024 ama bu grevler devam ederse bu film de ertelenecektir. Madame Web ise 2 gün öne çekildi. 14 Şubat 2024'te vizyona girecek. Bu filmin de çekimleri bitti. Yani grevlerden etkilenmeyecektir büyük ihtimalle. Sony'nin yeni film takvimi böyle. 2024'te bir film daha yayınlanabilir diye haberler gördüm. 2025'te de Temmuz'un da bir yer ayırtmış Sony. Büyük ihtimalle Spider-Man 4'te o zaman yayınlanacaktır. Grevler demişken maalesef grevler devam ediyor. Hem yazarların hem de oyuncuların grevi devam ediyor ama stüdyoların görüşmelere başlamak istediğine dair haberler geldi. Bu da güzel, umarım tüm taraflar en kısa zamanda anlaşır. Jonathan Majors'ın duruşması vardı Ağustos'ta. O duruşmadan da bir şey çıkmadı. Eylül'de olacak yeni duruşma. Bu duruşmadan çıkacak sonuca göre de Loki sezon 2 için iki farklı son olduğuna dair haberler de var. Eğer olumsuz bir sonuç çıkarsa oyuncu için Marvel farklı bir oyuncu seçimine gidebilir veya farklı bir şeyler de görebiliriz, bilmiyorum. İlginç olacak. Loki sezon 2'den de ilk fragman yayınlandı. Yeni posterler de yayınlandı. İki tane poster. Yani çok iyi duruyor fragman. En iyi dizi kesinlikle. Acaba Secret Invasion en iyi dizi olabilir mi diye düşünüyordum ama o çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Loki sezon 2 umarım ilk sezonun da üstüne çıkacak ve güzel bir sezon izleyeceğiz diye umut ediyorum. Sezonda biraz daha zaman yolculuğunu göreceğiz gibi duruyor ve Endgame'deki o 5 yıllık atlanılan sürece de gidileceğine dair haberler var. İlginç olacak kesinlikle bu sezon. Fragman da çok iyi duruyordu. Aubrey Plaza bildiğiniz üzere Agatha Coven of Chaos'ta yer alacak. Hangi karakteri canlandıracağı bilinmiyordu ve bir merak konusuydu. Çıkan haberlere göre Rio Vidal adında bir karakteri canlandıracak. Kendisi ilk Green Witch. Bu ne demek veya karakterine hiçbir fikrim yok. Ve kendisi Agatha'nın eski sevgilisi olacakmış ve bu dizide de işte biraz daha bu LGBT olaylarına gireceğiz gibi duruyor. Billy'yi de göreceğiz. O da çizgi romanlarda da gay bir karakter bildiğiniz üzere. Dizinin %90'dan aşağı almayacağına eminim eleştirmenlerden. Göreceğiz bakalım. İlginç bir dizi olacak ama umarım buna odaklanmazlar çok fazla. Şimdi What If sezon 2'nin 2023 Aralık veya 2024 Ocak ayında yayınlanması bekleniyor. Bu büyük bir sürpriz çünkü X-Men 97 aslında bu zaman aralığında yayınlanması bekleniyordu. What If sezon 2 tabii ki de daha çok beklediğim bir dizi. O yüzden daha memnunum. Bölümlerle ilgili hangi bölümlerin olacağına dair bazı söylentiler var. Onlara bir bakalım. Kaptan Carter bölümü kesinlikle olacak zaten. İlk sezonda da gördük. İkinci sezon içinde devamının olacağına dair. Tony ve Gamora'nın Sakaar'da olacağı bir bölüm var. Bunu ilk sezonda yer alacaktı aslında ama yetiştiremedikleri için ikinci sezonda koyacaklar. Red Guardian'ın First Avenger olduğu ve Bucky'nin de Red Room'da yetiştirildiğine dair bir bölüm olacak. Bu ikisinin karşılaşmasını göreceğiz. Kahari adında bir yeni karakter tanıtılacak evrene. Bunu göreceğiz. Hela, Odin ve Wenwu'nun yer aldığı bir bölüm yer alacak. Odin ve Wenwu'nun dövüşünü görmemiz bekleniyor ama çok detaylı bir bilgimiz yok bu bölüm hakkında. Geçmişte geçmesi beklenen bir bölüm var 1602 adında. İlginç bir bölüm olabilir bu da. Avengers vs. Surtur bölümü olacak. Bu da aslında Avengers'tan kastı Doctor Strange ile Scarlet Witch. Bu bölümde gerçekten güzel olabilir. Ve son olarak da Star-Lord Ego'ya teslim edilseydi ne olurdu konulu bir bölüm olması bekleniyor. What If sezon 2'de. Yine ilk sezonda olduğu gibi tüm karakterler son bölümde birleşmesini istemiyorum açıkçası. Böyle daha birbirlerinden bağımsız bölüm görmeyi tercih ederim. Cillian Murphy Doktor Doom'u canlandırabilme ihtimali hakkında konuştu. Benim yani Doktor Doom için en çok istediğim isimlerden biri olabilir. Birçok fan da bunu istiyor. Kendisi aslında kapalı değil rolü canlandırmaya. Her zaman senaryoya bağlı birisi bir senaryo gönderirse onu okurum demiş. Yani iyi bir senaryoya her rolü canlandırmaya açık kendisi. Bir röportajında Barbie 2'de bile yer alırım diye bir açıklaması var. Yani senaryo içine sinerse büyük ihtimalle her yapımda yer alır kendisi. Doktor Doom için de gerçekten de canlandırmasını istediğim isimlerden biri ama büyük ihtimalle daha tek filmlik bir karakter olmayacağı için yani bir sonraki sagada onu birçok yapımda görebiliriz Doktor Doom'u. O yüzden çok sıcak olmayabilir karakteri canlandırmaya. Ve son olarak Fantastic Four haberleriyle bitireceğiz. Oyuncu kadrosuyla ilgili haberler var. Filmin geçeceği zaman dilimiyle ilgili haberler var. Birçok haber var. Şimdi onlara bakalım. İlk olarak Matt Smith'e Reed Richards rolünü teklif edildiğine dair haberler geldi. Grevlerden önce kabul edip edilmediği bilinmiyor. Yani çıkan adaylar arasında benim en çok içime sinenlerden biri kesinlikle Matt Smith. Filmle ilgili haberlere baktığımızda ise Sue Storm'un başrol olacağına dair haberler var ama çok başrole gerek yok bence. Yani 4 karakter de eşit bir şekilde. Tabii ki de Thing ve Johnny Storm biraz daha arka planda kalabilir ama direkt başrol olarak ön plana çıkan bir karakter olması gerektiğini düşünmüyorum. Yine filmi 1960'larda geçeceğine dair ve yine Kaptan Amerika'nın ilk filmine benzer bir yol izleyeceğine dair haberler var. İlk başlarda yani 2-3 sene önce kuantum boyutunda sıkıştıklarına dair söylentiler vardı veya başka bir boyutta. Böyle bir şey de izleyebiliriz. İlginç olacak yani Şimdi günümüzde olma ihtimalleri düşük geliyor bana da. Ya geçmişten ya da farklı bir boyutta sıkıştıklarına dair bir şeyler göreceğiz gibi duruyor. Şimdi Jeff Snyder bazı oyuncu haberleri yaptı. Oyuncu kadrosuyla ilgili, filmde yer alacak oyuncularla ilgili onlara bakalım. Vanessa Kirby'nin Sue Storm'u canlandıracağını kesin olarak söyledi. Tabii ki grevler devam ettiği için açıklayamazlar bunu eğer gerçekten de anlaştılarsa. O yüzden grevlerin bitmesini bekleyeceğiz resmi olarak açıklanması için tüm oyuncu kadrosunun. Vanessa Kirby dediğim gibi birçok kez söyledik, çokça söylenti çıktığı için en çok içime sinen isimlerden biri Sue Storm için ve sevdiğim de bir oyuncu olduğu için ben sevindim açıkçası buna. Johnny Storm rolü için ilk olarak Jack Quaid ismini ortaya attı Jeff Snyder ama oyuncu da kendisi Twitter hesabından yalanladı Johnny Storm'u canlandırmayacağını. Sonrasında ise Joseph Quinn ortaya atıldı yine Jeff Snyder tarafından. Joseph Quinn'in de canlandıracağına dair zaten haberler vardı. Kötü bir tercih değil bence. Yani daha kötü tercihler yapacaklar diye korkuyordum. Benim için okey bir tercih. Yani daha kötüsü olmadığı için memnunum. Jack Quaid'in de ama filmde başka bir rolle yer alacağına dair haberler geldi. Grace Randolph bildirdi bunu da. Hangi rolü canlandırabilir bilmiyorum açıkçası ama Galactus'un filmde yer alacağına dair haberler var. Galactus'un elçilerinden birini canlandırabilir. Galactus'u da Antonio Banderas canlandırabilir. Daha önce haberler vardı bildiğiniz üzere. Galactus'un filmin kötüsü olacağına dair de haberler var bu arada ama direkt ana kötü, yani birden Galactus çok garip geliyor bana. Nasıl bir hikayesi olacak filmin gerçekten. Ebon Moss-Bachrach yine daha önceki haftalarda haberine yer vermiştim. Filmde yer alacağına dair haberler vardı. Ben Grimm'i canlandırabilir diye de haberler vardı. Yahudi bir isim arıyor Marvel diye haberler olduğundan dolayı. Ama rolü bilinmiyor şimdilik. Canlandıracağını düşünmüyorlar Ben Grimm'in. Çünkü Marvel Ben Grimm için beyaz ve şişman bir oyuncu arıyormuş. Neden böyle bir şişman olmak zorunda bilmiyorum. Beyaz diye de neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Siyah bir aktör olursa kesinlikle Ben Grimm için olur diye düşünüyordum. İlginç olacak, Ebon Moss için de Silver Surfer iddiaları geldi ama yani almışken Ebon Moss'u ben Ben Grimm için alırdım. Silver Surfer'da yer alabilir yine filmde. Özel sunumu olacağına dair de haberler vardı Silver Surfer'ın. Yani ilginç gidiyor şu anda Fantastic Four. Hem film olarak hem oyuncu kadrosu olarak çok karmakarışık. Bilmiyorum neler olacak. Reed Richards için ise şu anda bir oyuncu seçilmemiş. Ama 3 tane aday var. Adam Driver. Adam Driver aslında canlandırmak istemiyormuş. Ama Marvel zorluyormuş. Matt Smith'in listede olduğu da biliniyor zaten. Onu da haberini yapmıştık. Ve son olarak da Dev Patel. Yani hiç istemiyorum Dev Patel'ın canlandırmasını. Hiç, hiç uymuyor. Şu ana kadar gayet iyi gidiyor. Yani Vanessa Kirby ve Joseph Quinn kötü bir tercih değiller en azından ve çizgi romana da çok muhteşem bir benzerlik olmasa da gayet iyi benim için. Ama Dev Patel yani elbet bir siyahi aktörü alacaklarsa açıkçası Reed Richards için almalarını istemiyorum. Açıkça söylemek gerekirse. Evet, haberler böyleydi. Fantastic Four bilmiyorum, çok karmakarışık ilerliyor. Ama Vanessa Kirby ve Joseph Quinn için bu tercihler için memnunum. Evet, haberlerimiz böyleydi bu haftalık. 3 haftalık aslında böyleydi. Artık yavaş yavaş tekrardan düzenli bir şekilde videolar gelmeye devam edecek. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bay bay.